Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Chares Hero oynayacağız.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın video.
Evet.
Hemen başlayalım. Daha önce Lotus almıştık arkadaşlar. Lotus'tan devam ediyoruz.
Evet.
Yanımda Kerem var arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Evet. Evet, başlıyoruz. Bu araba almıştık. Şu Lotus, pardon. Ne? BMW almaya çalışacağız. BMW'ye gitmeye çalışacağız. Hemen arabamızı alalım. Bu araba. Başlayalım. Bu video bir 20 like gelir mi? Bu video bir 20 like gelir mi? 11 abone oldum. Diyor 11 abone olduk arkadaşlar. 8'de 11 abone olduk. Start. Abone değil. Dur. Ha, bak buradan mı gidiyor? Buradanmış. Şimdi biraz bu para kasacağız önce. Biraz para atma. Al. Abi bu ne? Heh. Atıyor. Atıyor. Deneyeyim. Oho. Bo. İşte nereye fırlattı? Birden yarış oynayalım. Reklam çıktı. Burayı donduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çıkalım. Şimdi yarış oynayacağız. Oynayacağız. Şuradan yarış. Evet. Birinci oynuyor, birinci. Evet. Şimdi benim sepet çıkıyor. Bunu go. Evet. Bas baba. Bas. Kerem gitti. Yanlar gitti. Basıyoruz. Bu diye beğeni gelmezse. Video çekmeyeceğim. Evet, bu kadar mıydı? Bu neydi la? İkinci oynuyoruz. Next please. Yine reklam tuttum. Evet arkadaşlar, reklamı geçti. Tekrardan bir de oynamaya karar verdim. Gidiyorum. Bas baba. Video çok az sürebilir. Az oldu.
Bu video bir 20 like gelirse arkadaşlar. Şey GTA şey neydi? Unuttum. Neydi ya abi? Ne yapacağız, çekeceğiz bilgisayarda. Ah. Yapıyordum. <laughs> Video kaydediyorum. Ne verir? Bunlar verdi. Bayağı bir şey verdi. 15'imiz oldu. 5000 de bundan oldu. Malmöndik. BM para BM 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 BMW kaç para diye bakalım. Allah'ım ya. Arkadaşlar reklam bitti. Şimdi 4000 lira alabiliriz. Bu 2000 lira. Buna şunu alalım mı ya? Şunu alalım. 40 şey biriktirelim. Şimdi gidiyorum 40 şey biriktirmeye. 40 40 40 şey biriktiriyoruz şimdi. Ne alacağım? Evet, ikinci daha çok veriyordur. Üçüncü oldum. 3. Hazır zor. Bunu verirsek 300 10 tane ödül verir ya. Allah nereye? Basıyorum. Çok zor bu. Benziyor ama. Daha 3 puanız. Gidersek A. Çarparsan falan gidiyor. Bu ne ya? Bana çözemedim. Abi.